Merhabalar arkadaşlar. Bugün müthiş bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun adı Space Ace olacak. Oyun Dark Orbit'in daha da gelişmiş bir hali olarak adlandırabilirim. Güzel, kendilerine özgü bir oyun yapmışlar. Zaten oynayacağım. Bu oyunun içerisinde olacağım. Sizleri de bekliyor olacağım. Aşağı koyduğum benim linkimle katılırsanız ödüller de alacaksınız. Az sonra oyunun içerisinde de size bahsedeceğim. Oyunu anlatacağım. Ben de olacağım. Sizden tek isteğim yorum ve like atmanız. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. O zaman şimdi videoya geçelim. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Oyunumuz Space Ace, gördüğünüz gibi bir ekran sizi karşılıyor. Şimdi ilk başta kayıt olma aşamasından vesaire bahsedeceğim. Bunu nasıl yapabileceğinizi bahsedeceğim. Çok basit. Gördüğünüz gibi şu kısma isminizi ve e-mailinizi yazıyorsunuz. Bir de bir şifre belirliyorsunuz. Ardından benim aşağı koymuş olduğum linkten girerseniz direkt bu kısımdan My Teknik yazıyor. Eğer yazmıyorsa da My Teknik yazarsanız müthiş olur. Çünkü ödüller alacaksınız. Onlardan da bahsedeceğim. Bunları kabul ediyorsunuz ve e-mailinize bir e-posta geliyor. E-mailiniz doğru olsun bu arada, yanlış olmasın. E-mailinize gelen linki kopyalayıp tekrardan yapıştırıyorsunuz ve bu ekrana atıyor sizi. Ardından oyunu oynayabiliyorsunuz. Discord doğrulaması isterse de bunu VPN'den yapabilirsiniz. Hani biliyorsunuz ülkemizde VPN Discord şu anda kapalı. Eğer isterse de bunu VPN'den yapabilirsiniz. Oyuna girdiğiniz zaman hemen göstereyim. Şimdi hesabınıza girdiğiniz zaman bakın burada en sağ üstte arkadaşlar bakın Download kısmı var. Download or Client diyor. Bunu indiriyorsunuz. Çok basit bir kurulumu var. Hemen indiriyor, kuruyor ve tekrardan girdiğiniz zaman şimdi oraya geçelim. Direkt hesabınıza giriş yaptığınızda bakın böyle girmiş bulunuyorsunuz. Hesabınıza giriyorsunuz ve müthiş bir ekran sizi karşılıyor. Şimdi geldik oyunumuzu anlatmaya. Oyun normal, hani bildiğiniz Dark Orbit'in üzerine katılmış, daha da güzelleştirilmiş, grafik, FPS açısından da müthiş bu arada, onu da söyleyeyim. Tabii şunu söylemekte de fayda var. Dark Orbit'ten bağımsız bir oyun. Dark Orbit'in hani üzerine hani katılmış dedim ya, tamamen sıfırdan yapılmış bir oyun. Hani hiçbir alakası yok aslında. Her şey bu geliştiren arkadaşlara ait. Indie bir oyun. Hani onu da söyleyeyim. Yani kendine özgü farklı bir oyun olarak düşünebilirsiniz. Bağımsız bir oyun yani, öyle diyeyim. Şunu da söyleyeyim. Mesela benim şu anki ekranım atıyorum 144 Hz ve siz hani kullandığınız ekrana göre oyun 144 FPS oluyor mesela. Hani 144 Hz ise 144 FPS oluyor. Böyle direkt otomatik şeyleri de var yani. Zaten oyun içerisinde göreceksiniz gram FPS kaybı yok. Gram kasma, donma herhangi bir şey yok. Oyunu bilgisayar dışında telefonda da oynayabiliyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. Discord'ları aşağıda olacak. Discord'larına girdiğiniz zaman her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Şimdi gelelim oyunumuzu anlatmaya. Şimdi arkadaşlar ana sayfada start kısmı var. Onun dışında hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Sadece burada rank sistemini görebiliyorsunuz. Şöyle tıkladığınız zaman hani kendi rank sisteminizi görebiliyorsunuz. Burada ne kadar vurmuşsunuz, ne yapmışsınız, bunlara dair şeyleri görebiliyorsunuz. Sağ üstten ev işaretine tıkladığınızda ana menüye tekrardan dönüyorsunuz. Burada rankınız, adınız, hangi şirkete kayıtlı olduğunuz, leveliniz, premiumunuz var mı yok mu onu görebiliyorsunuz. Title kısmında ünvan bunlar. Hani herhangi birini takabiliyorsunuz. Şu an benim olmadığı için burada yok yazıyor. Ardından da settings kısmı var. Burada da sizin işte değiştirmek istediğiniz şifreniz, e-postanız gibi bilgileriniz oluyor. Ana sayfada burada bilgilendirmeler var. Olan hani update'ler, yapılan etkinlikler, zaten etkinliklerden bahsedeceğim. JPA etkinliği olacakmış ve gerçekten çok büyük bir ödülü var. Biliyorsunuz ki dolar, euro bizim ülkemizde değerli. <laughs> Ve arkadaşlar 500 euro gibi bir ödüllü etkinlik yapacaklar. Bunu da size söyleyeyim. Bu yakında duyurulur. Siz bunların Discord'larına gelin, orada görebilirsiniz. Şimdi ardından burada bakın online player sayısı amazing yazıyor. Bu ne demek? Oyunun çok fazla oynayıcısı var demek. Şimdi gerçekten oyun içerisinde de göreceksiniz. Çok fazla oyuncuları var. Ben sordum. Amerika'dan oynayan, Almanya'dan oynayan, işte Rusya'dan, ya Rus, hani Rusya'yı saydık, Türkiye'den zaten en çok. Çok fazla oyuncuları var ve hani boş kalmazsınız öyle diyeyim. Gelirsiniz, savaşırsınız, kasılırsınız. Bir sürü şey yapabilirsiniz bu oyunda. Şimdi ben zaten göstereceğim oyun içerisini. Start'a bastınız, tamam mı? Burada bir loading ekranı var. Ve loading ekranında bakın lazerlerin isimleri farklı. Roketlerin isimleri farklı. Burada bütün değişik ödülleri alabiliyorsunuz. 30 günlük değil, 25 günlük bir ödül sistemi var. Burada da gördüğünüz gibi ben birinciyi aldım. İkinciyi galiba ikinciyi alamayacağım çünkü gece aldığım için ikinci geceden sonra değişecek büyük ihtimalle. Oyun içerisinde zaten bayağı bir detay vereceğim. Şimdi start dedik. Evet, start dedik ve oyunumuza girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın mobilden girdim falan yazanlar var. Chat zaten bayağı bir aktif olacak. Şimdi oyun içerisinde ne görüyoruz? İlk başta gördüğümüz zaman klasik bir oyun ve sağ aşağıda mini haritamız var. Kullanıcı ayarlarımız, gemi ayarlarımız, tam ekran yapma, ayarlar, yardım ve çıkış gibi şeyler var burada. Şimdi arkadaşlar ilk başta göstermem gereken şey sol taraftaki Galactic Market. Bu oyun içerisindeki marketimiz ve alışveriş yapabileceğimiz bir yer. Buradan gemiler, lazerler, droidler vesaire alabiliyoruz. Şimdi ben ama öncelikle size şunu söyleyeyim. Hemen şurada bulayım. Eğer benim kodumla girerseniz, yani My Teknik koduyla oyuna üye olup oynarsanız size birkaç ödül verecekler. Şimdi 24 saatlik double box, yani kutu, kutu işte double, yani kutu topluyorsunuz ya, double verecek, iki katı verecek. 250 ekstra enerji verecekler. 10.000 tane X2 lazeri verecekler. Ve 5 levele ulaştığınız zaman ise 3500 iridium, 5000 X2 daha ve 2000 X3 verecekler.
100 tane PSM 2021 roketi ya da artık bilmiyorum. Burada roketlerin isimlerini bilmiyorum açıkçası. Ben de zamanla öğreneceğim. 10 tane yeşil ganimet anahtarı ve bir tane de LV3 vereceklermiş. Bundan ilk kayıt yaptığınızda da 3 tane alıyorsunuz bu arada. Benim bile yok yani <laughs> size öyle diyeyim. Bu kodla girerseniz, üye olursanız yani bayağı avantajlı başlamış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir etkinlikten bahsetmiştim. JPA etkinliğinden bahsetmiştim. Bu ilk ödül 500€ olacak. Ardından ilerleyen zamanlarda takımlı halde JPA'lar gelecekmiş. Hem de JPA ödülleri arttırılacakmış. Müthiş bir etkinlik. Gerçekten hani oyunu oynayan seven için hem eğlenceli, akıcı bir etkinlik olur hem de güzel bir ödülü var. Siz de girip katılabilirsiniz ama onun için biraz güçlenmeniz, gelişmeniz gerekiyor. Şimdi oyunumuzda arkadaşlar dediğim gibi Galactic Market var. Buradan neler alabiliyorsunuz? Bu arada F'ye bastığım zaman bakın. Görüyor musunuz? 60 FPS full. Burada benim ekran kartım vesaire filan yazıyor. Müthiş. 60 FPS'ten aşağı düşmüyorsunuz oyunda. Şimdi gemilerde şunu da söyleyeyim. Benim kodumla girdiğiniz zaman şu Gear Rod diye bir gemi alıyorsunuz. Ve güzel bir gemi. İlk başta kasılmanız için gerekli olan tatlı bir gemi. Bununla oynayabilirsiniz. Bakın farklı gemiler var. Burada Liberator bile var. Yamato var. Viper var. Enforcer var. Burada güzel güzel gemiler var. Lazerlere geldiğimizde roket launcher'lar var ve LV3 lazeri var. Droid'lerde Lovo, Atlas ve Zagreus. Bu arada şunu da söyleyeyim. Sizin belli bir sayıda 4-5 tane droidiniz olmalı ki şuradaki uçuş düzenini değiştirebilesiniz. Bakın burada hepsi açık, istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Gemi yetenekleri, jeneratörler zaten burada bir tane kalkan, bir tane de hızdır. Aynen hız veren var. Gemi yeteneklerinde tekillik, bunu biliyorsunuzdur. Aynı şekilde prizmatik kalkan, kale, nano tamir, kalkan zayıflatıcı ve turbo varmış. Bunları alabiliyorsunuz. Lazerlere geldik. Lazerler lazer işte hani bildiğiniz şu X1 büyük ihtimalle. Bu X2 aynen, bu X3, bu X2 lazer, kalkan sülüğü mü? <laughs> Güzel. Ve X6 var, bu da gayet hani 10 Uritayum'a satılıyormuş. Şimdi roketler var. Roketleri görüyorsunuz. Farklı farklı roketler var. Eco 10 roket atar mermisi şu üçü diye düşünüyorum. Bunlar da normal işte ısı kalkanı bilmem ne falan tarzı olabilir. Ardından mayınlara geldik. Mayınlarda zaten bildiğimiz klasik mayınlar var. Koyuyorsunuz, adama vuruyor. Bir tanesi kendinize vurmuyordu sanki.
Evet. Yanlış görmüşüm. Özel cephaneler var burada. Düşmanlara karşı 3 saniyelik koruma veriyor. Ha, sizinki hariç tüm gemilere %20 hasar veriyor. Ha, bunu görmüştüm, evet. EMP var. Havai fişekler var ve bunlar da havai fişek. CPU'lara geldik. Kamuflaj var. Yeşil ve sarı ganimet kutuları anahtarı var. Kırmızı ganimet kutusu anahtarı var. Ve desteklerde de bildiğimiz destekler var arkadaşlar. Bu kısım böyle. Ardından yıldız sistemine geliyoruz. Burada bakın bir sürü haritalarımız var. Ne yaptı lan o deli? Bir sürü haritalarımız var. Haritaları görebiliyoruz. Grup, zaten grup kurabiliyorsunuz. Eğitim arenası çok hoşuma gitti benim. Onu göstereyim. Şimdi burada botla oynayabiliyorsunuz. Hani botla antrenman yapabiliyorsunuz ve savaşma yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Müthiş olmuş. Ya da oyuncularla antrenman yapabiliyorsunuz. Gayet güzel. Klanlar var. İleride klan kuracağız. Sizi hepinizi bekliyor olacağım. Desteklerden destekleri görebiliyorsunuz. Kişilerden arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Şunları şöyle kapatalım. Hepsini açmayacağım bu arada hepsini. O ore transferi var. Bu ore transferi bildiğiniz hani işte buradan kobalt, nikel, paladyum gibi şeyleri satabiliyorsunuz ya da hani güçlendirme vesaire yapabilirsiniz. Galaksi kapısı var. Alfa, beta, gamma kapıları var. Burada diğer kapılar var. Bir tane enerji yüzü açıyorsunuz ve kaç parça istediği de burada yazıyor. Ve anlatmam gereken en önemli yer bu görevler. Bakın ben almıştım birkaçını hatta. Şimdi burada mod değiştir diyerek görevlerin genel olarak bir görüşünü yapabiliyorsunuz. Şimdi burada günlük görev, haftalık görev ve etkinlik görevleri slotlarınızda yer kaplamıyor. Bakın kalan yuvam 4. Ama bir sürü görevim var. Sadece şu görevi aldığım için bir tane yuvam gitti ve kalan 4 görevim var. Bunlar yer kaplamıyor, onu söyleyeyim. Yani bir sürü görev alıp aynı anda da yapabilirsiniz ve müthiş ödüller veriyorlar. Bakın mesela 5 tane bu Straoner yok ettiğim zaman bana 250 Uritatium veriyor. Adını söyleyemiyorum işte ya, anlayın. <laughs> Mücadeleler var, günlük görevler var. Bakın burada 100 tane Straoner ve Luminit yok et diyor. Bunlar da ekstra enerji falan veriyor bayağı sağlam bir şekilde ve burada da görevler var. Etkinlik görevleri de gayet güzel. Burada mod değiştir dediğiniz zaman şöyle görebiliyorsunuz ve müthiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de galaksi kapısını anlatmam gereken bir şey var. Bakın. Şimdi aşağı kısımda soru işareti var. Buna basıyorsunuz ve burada ödülleri gözüküyor. Bakın 2 milyon tecrübe, işte şeref ve %35 Atlas parçası. Bu Atlas Droid'ti diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam düzeltebilirsiniz. Bu beta kapısı Zagreus parçası, gamma kapısı Atlas ve Zagreus'un aynı anda verebiliyor. Ve burada da delta kapısında daha farklı ödüller var. Epsilon'da Bakın LV4 işte hani LV4 lazer daha iyi. Bu Havoc verebiliyor, Zeta kapısı, Kappa kapısı, Herkül ve LV4 verebiliyor. Bu da G Satürn veriyormuş %100 Kronos kapısı. Büyük ihtimal ilk bitirmeyedir. Kapılar da çok önemli oyunlarda, yani onu da söyleyeyim. Bu tarz gelişmeler müthiş olur. Dediğim gibi arkadaşlar linkimle girin, oyuna 1-0 önde başlayın. Bu videoya hepinizden hype puanı da bekliyorum. Hype puanı nasıl yapılacağını da belki göstermişimdir video içerisinde. Göstermediysem de telefondan giriyorsanız yorumlar kısmını böyle tek sağa kaydırıyorsunuz. Orada hype var. Hype puanı verirseniz çok mutlu olurum. Gemi yetenekleri var. Onu da söyleyeyim bakın. Burada enerji transferi, roket ayarı, kalkan yükleme, tamir robotu gibi krediyle alınabilecek şeyler ve şu açık mı şu an? Aynen, bu açık büyük ihtimal. Tamir robotumuz var, auto CPU var ve otomatik. Zaten biri otomatik ateşlememizi, biri de roket atarlarımızı otomatik atmamızı sağlıyor. Kamuflaj var, şu an bende olmadığı için göstermiyorum. Mayınlar var. Burada havai fişek var. Havai fişekler falan var. Onun dışında özel EMP'ler vesaire var. Roket atarlarımız var. Roketlerimiz var. Ve cephanelerimiz burada görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir oyun yapılmış. Güzel bir emek var. Çok da oyuncusu var. Öneriyorum. Kesinlikle öneriyorum. Ben de elimden geldiğince bu oyunda olmaya çalışacağım. Sizleri de bekliyor olacağım. Zaten ileride yeni videoları gelir gibime geliyor. Bakalım. Tabi bu sizin desteklerinizle, ilgi alakanızla gelecek. O yüzden hepinizin desteğini bekliyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.